Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyillah. El mebhasü sadisu feraidul gusli. Altıncı konu guslün farzlarıdır. Mülahazatun, bir not. Yenbeği lil qari'i en yetezekkerel farka beynel fardı ve gayrihi kel vacibi ve sünneti inde kıraati hâzel bahsi. Okuyucunun bu bahsi okurken farz ve vacip ve sünnet gibi diğerleri arasındaki farkı düşünmesi uygun olur. Mâ hiye feraidul gusli? Guslün farzları nelerdir? Yuftaradu fil guslil mefrudi el mazmazatu bimil'il femi ilel halqi. Farz olan gusülde boğaza kadar ağzı su ile doldurarak mazmaza yapmak farz kılınır. Ey el hulgumi, boğaza kadar. Ve huve bu hulgum müahharatu füthatil femi, ağız boşluğunun geri tarafıdır. Vasinşakul ma'i ila ma lâne minel enfi. Suyu burundan yumuşak olan yere kadar çekmek farz kılınır. Ve yusemme el cüz'ül linu el marine fi ba'dıl kütübi. Bazı fıkıh kitaplarında yumuşak olan bölüme merin adı verilir. Ve gaslü sairil bedeni merraten vahideten, bedenin diğer taraflarını bir kere yıkamak farz kılınır. Keyfe yagtesilül mer'u ala veçhi sünneti. Kişi sünnet tarzında nasıl gusül yapar? Sünnenül gusli ma'a muraati ma'ne sünneti elleti merrat anifen hiye. Az önce geçen sünnet manasını dikkate almakla beraber dikkate alarak guslün sünnetleri şunlardır. En yebtedi'el mutesilü bi gasli yedeyhi. Gusül alanın ellerini yıkamak ile başlaması. Sümme yestenciye, sonra istinca yapması. Ey yağsilen gubule ve dübüra, önünü ve arkasını yıkaması. Ve yesterhiye indel istincai mehme emkene hatta yahrucel mütebakka mütebakki fil mahreceyni. Kalanın iki çıkış yerinden e, kalanın kalan iki çıkış yerinden çıkıncaya kadar mümkün oldukça istinca esnasında kendini serbest bırakması. Ve yuzile en necasete zahirete in kânet ala yedeyhi min gaitin ve meniyyin ve umurin uhra necesetin.
Dışkı, meni ve diğer necis şeyler gibi eğer ellerinde var ise görünen necaseti gidermesi. Thümme yetevadda'a vudu'ehu lissalati. Sonra namaz için olan abdesti gibi abdest alması. Thümme yufidal mâ'e alâ ra'sihi ve alâ sâiri cesedihi selâsen. Sonra suyu başının üzerine ve vücudunun diğer yerlerinin üzerine üç kere dökmesi. Ve yeteahhede, özen göstermesi. Ve yeteahhede simâhal üzüneyni vel ibtayni ve sürrete ve gayre zâlike mimmâ lâ yasilul mâ'u ileyhi illâ bitta'ahudi. Kulak deliklerine, koltuk altlarına, göbeğine ve suyun kendisine ancak özen gösterme ile ulaşacağı yerlerden bunun dışındakilere özen göstermesi, önem vermesi. Ey bil inayeti hatta yuzile deraneha ve ma alika biha. Kiri ve ona yapışan şeyleri şeyleri giderinceye kadar e, önem vererek özen göstermesidir. Faidetün, bir faydalı bilgi. İzâ kâne yagtesul alâ tahti ev alel haceri ev'l belâti bihaythu lâ yestakirru el mâ'ul müsta'melu fe innehu yagsilu ricleyhi fi âhiril vudu'i kemâ huvel mu'tâdu. Kullanılan su karar kılmayacağı şekilde sehpa üzerinde veya taş üzerinde gusül yapıyor olduğu zaman o kişi ayaklarını adeti olduğu gibi abdestin sonunda yıkar. وَاِنْ كَانَ الْمَاءُ الْمُسْتَعْمَلُ يَسْتَقِرُّ فِي مَوْضِعِ الْغُسْلِ يُؤَخِّرُ غَسْلَ رِجْلَيْهِ فَيَغْسِلُهُمَا فِي آخِرِ الْغُسْلِ بَعْدَ أَنْ يَتَنَحَّى عَنْ ذَٰلِكَ الْمَكَانِ اَيْ يَنْتَقِلَ عَنْهُ اِلَى مَوْضِعٍ نَظِيفٍ. Kullanılan su gusül yerinde olduğu zaman o kişi ayaklarını yıkamayı geciktirir. Böylece O yerden, o yerden uzaklaştıktan sonra, bir köşeye çekildikten sonra guslün sonunda onlar yani ayaklarını yıkar. Yani temiz bir yere oradan ayrıldıktan sonra guslün sonunda ayaklarını yıkar.